Hayriye Hanım, lütfen buraya baksana. Şurada, şu alanda, şu alana, taşlara bak, etrafa bak. Neler görüyorsun, neler hissediyorsun? Ve şu etrafımızdaki diğer taşlar.
Kurulmuş kamplar görüyorum.
Dinleyiniz. Ayşegül Hanım. Bak anlatıyor. Ne görüyorsun?
Yani kurulmuş kamplar görüyorum.
Kamp kurulmuş, yani çadırlar mı var?
Evet, çadırlar var.
Başka?
Koyunlar var işte, çoluk çocuk var, erkekler, birileri şey
Trampet.
İşte sanatlar var. Kim birileri yemek yapıyor, birileri çamaşır yapıyor, birileri işte dokuyor.
Ya bugün yılın her zamanı mı böyle yoksa yılın belli zamanlarında mı buraya geliyorlar, bunu yapıyorlar?
işte Belli zamanda.
Peki bugün nedir?
3 ay gibi bir şeyler, dolunaylarda hep buralarda.
Tamam. Peki ne için geliyorlar buraya?
Tanrılara hediye vermek.
Lütfen bak, ellerinde hangi hediyeleri getirmişler?
Meyveler var. Takılar var görüyorum. Böyle bir şey, tepsi gibi şeyler, takılar.
Tepsiler, hediyelerin tepsilerin içinde mi taşıyorlar?
Hı hı.
Herkesin elinde birer tepsi mi var?
Var, evet. Meyveler var, takılar var, ekmekler var, şaraplar var. Şarap gibi şeyler görüyorum işte, kırmızı, kırmızı renkli bir şeyler görüyorum. Bazıları oynuyor, bazıları işte
Peki lütfen bak, Hiç onların içinde tepsilerde taşlar var mı ya da kalp var mı?
liralar. Evet ya, oh ürperdim. <laughs>
Kaç tane var?
İki tane var.
Koca meydanda buradakilerin hepsinde kaç tane kalp var?
Bir tane kalp var.
Peki birisi hangi? Bizim kalbimiz onlardan biri mi?
Biri, evet biri.
Öbürü nerede?
Daha yok, yeri yok, boş. İki gösteriyorlar ama yeri boş daha şu anda.
Peki o birisinin yeri neresi? Diğerinin yeri neresi?
Birinin yeri burası, birinin yeri yukarıda.